Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Akın. Add-in eklentisi hakkında size bilgi vermek istiyorum. Add-in özellikle Flash Player'ı ortadan kaldırarak online dersi, canlı dersi daha rahat takip etmenizi sağlayan bir eklenti. Add-in. Şimdi bunu nereden yapacağız? Üstteki yardım menüsünden şuradaki yardım menüsüne geliyoruz. Sorun gidermeyi tıklıyoruz ve yeni açılan pencereyi şöyle getireyim karşınıza. Burada göreceksiniz. Bir hemen kontrol etmeye başlıyor. Flash Player sürümü testi, Flash Player sürümünüz desteklenmiyor diyor ama yanına check koyuyor. 2 Adobe Connect bağlantı testi bağlandı. Hız testine geçiyor. Hızımızı test edecek. LAN hızında çıktısını alıyorsak bu bizim için iyi bir şey. Bakalım testimiz nasıl çıkacak ki şu anda bulunduğum ortamda hızımız yavaş. Evet, LAN hızında bağlantımız geldi. Bunda sorun yok. 4. Adobe Connect Add-in testi, add-in kuruldu diyor. Bende kurulu olduğu için öyle. Kurulu değil ise add-in kurulu değil ibaresi çıkıyor ve şu sol tarafa veya bunun hemen altına kur butonu çıkıyor. Bunu kuruyorsunuz. Odadan çıkıp tekrar giriyorsunuz. Bir daha girdiğinizde sevgili arkadaşlar artık Chrome'da değil, Explorer'da değil ya da Firefox'ta değil, Add-in'de açılıyor. Ve o zaman da çok tabii ki sistem gereksinimlerini karşılayarak sağlıklı bir şekilde dersi takip edebiliyorsunuz. Görüşürüz.